Geçenlerde Twitch hacklendi ve bütün bu ödemeler, Twitch yayıncılarına yapılan ödemeler ortaya çıktı.
Ah.
Evet, ve herkes böyle işte ismi Türk ama aslında Amerikalı bir yayıncı Hasan abi diye biri var. Herkes ona takıldı. Vay işte 250 bin dolar kazanıyormuş ayda diye. Listenin tepesine baktığında 7 milyon dolar, 8 milyon dolar falan filan diye gidiyor. Ama total ekonomiye baktığında, yani o ödeme listesinin bütün Türk yayıncılar falan herkes var. Toplam Twitch'in aylık ödediği paraya baktığında ve o toplam paranın aylık 22 milyar dolar olduğunu görünce anlıyorsun zaten dünyanın ekonomik olarak da entertainment olarak da yani şov dünyası da tamamen buraya gidecek. Yani ve zaten 2007'de bu iPhone'un çıkmasıyla birlikte o dijital devrim zaten başladı. Herkes böyle yaşıyor.
Fortnite'da sanırım bir tane konser oldu. Travis Scott isimli bir
Evet, Travis Scott konseri oldu, bravo.
Evet, Travis Scott'un da konseri oldu ve insanlar oradan izledi.
rapçinin böyle.
Ya bu şöyle bir dünyaya gidecek. Sen o dünyaya gireceksin. İstersen oyun oynayacaksın. İstersen seni izleyeceğim. Senin daha genç bir versiyonunla belki. Z kuşağı bir versiyonunda. <laughs>
Abi ben kan görmeye dayanamıyorum yani hemen şey oluyorum yani başka bir yere gidecek diye endişe ediyorum.
<laughs> Sen kan görmeyeceksin belki o dünyada. Ya tercih ettiğini yaşayacaksın ve
Peki avatarlarımızı mı oluşturacağız?
istersen tamamen kimliksiz bir avatarın olacak. İstersen bir oyun karakteri olacaksın. İstersen böyle olacaksın.
Peki vücutlarımız ne olacak?
Ne istiyorsan o olacak.
Ha?
Yamuk olacak.
Ya benim inanılmaz bedenim ne olacak diye merak ediyorum ben ya. Hayır, hakikaten ne olacak? Onlar ne olacak?
Bir tane film var.
Ya hayır, ne olacak? Vücutlarımız ne olacak?
Ne istiyorsan o olacak. Bak bir tane...
Hayır bizim, hayır orada değil.
Ha burada
Metaverse'de değil. Burada, burası da şey.
Ya çizgili pijamayla evde oturuyor olacaksın.
Yani tekrar Morpheus konuşmasına dönmeyelim yani.
Bence orası değil de ona bence şu an en iyi bu dünyayı anlatan film Spielberg'in bir tane Player One Ready diye bir filmi var.
Ya. Hı hı.
O güzel bir film ve bütün bu gelecek zaten biliyorsun bu Hollywood filmlerinde biz önceden görüyoruz, sonrasını yaşıyoruz zaten.
Hı hı.
Ben buna inanıyorum yani bunun çok yakın olduğunu. Hani vücut olarak da şu olacak yani tamam belki sandalyede bir gözlük takarak olmayacak ama belki bir koşu bandı gibi ki onlar şu an bile var. Çıkıyorsun üstüne sola koşabiliyorsun, sağa koşabiliyorsun.
Hı hı.
Bir takım öyle aletler olacak belki. O kadarını bilmiyorum ama yani baktığında bugün Facebook bile bu virtual reality, augmented reality, arttırılmış gerçeklik falan bunlara inanılmaz yatırım yapıyorlar.
Ya evet doğru. Zaten gemilerin o yöne doğru gittiği, ticaretin o yöne doğru yapıldığı ve bu keşifler doğru. Ben ilk başta merak ettiğim şey Organik eğlenme şekli ve gösteri dünyası ne olacak diye merak ediyorum. Yani sinemaların son durumu, bizim ülkemizdeki durum hiç iç açıcı değil. Birazdan da konuşacağız zaten ama dünyada da bir ilgimi çeken James Bond filminin böyle bir büyük açılış yapmış olması, tarihteki en büyük açılışla açılması garibime gitti. Belki o da kampanyanın bir parçası, bir aldatmacı olabilir. Çünkü dünyada da hani aynı Netflix, aynı Amazon, aynı başka platformlar bütün dünyada var. Niye insanlar sinemaya koşturmuş olsunlar bir açılışta gibi garipsedim ama yani bu eğlence nerede gidecek? Bugün ülkemizdeki durum konserlerin ve tiyatro oyunlarının yoğun olarak dolduğu, şaşırtıcı bir şekilde dolduğu ama sinema gibi daha edilgen bir izlemenin, patlamış mısırla izlemenin o kadar revaçta olmadığı yönünde.
Çünkü bence orada form değiştiriyor. Yani şu an bence onun arifesinde.
Pandemi ne getir? Yani pandemi ne gösteriyor sana? Yani aslında pandemi bu süreci hızlandıran hem ekonomide işte kripto paralarla, şunlarla bunlarla yatırımlar bilmemler falan filan. Fakat bir yandan da bizim ülkemizde bildiğimiz şey, insanlar birbirlerini çok özlediler ve hani bir şey izlemeye gitmek yerine aman karşılıklı oturalım, bir lokantada buluşalım, birbirimizle konuşalım, hasret giderelim. Bu dünyada da böyle oldu. Birçok ülkenin metropolleri hemen maskeleri attı.
Evet.
İnsanlar üst üste beraber eğlenmeye, partilemeye başladılar falan filan. Peki ama bir yandan da daha yalnız bir dünyadan söz etmiyor muyuz? Daha endividüel ve kişisel, yani hani avatarım var ve ben metaverse'deyim. Oraya para harcıyorum, oraya yatırım yapıyorum. Artık orada bir kimlik oluşturuyorum. Hatta orada bir kariyer yapıyorum.
Kesinlikle.
Peki ne oldu bu öbür, doğru mu tanımlıyorum bilmiyorum. Organik diye tanımlayacağımız hayat.
Ya Okan, ben de senin, yani ben de çok fazla bilmiyorum çünkü ben de yaşamadım bunu ama yani benim öngörüm şu. Şimdi fiziksel bir takım arkadaşlıkları sanal bir takım arkadaşlıklara çevirip belki de o duygu tatminini alacaklar. Yani evet, bir sinemaya gittiğinde bir sinema salonunda 500 kişi yan yana oturuyor ama sen bunu hissel olarak bulunduğun ortamda 500 kişiyle sanal bir dünyada izlediğini hissettiğinde belki aynı duyguları yaşayacaksın. Belki ben yaşamayacağım, belki sen yaşamayacaksın ama dijital telefonlarla, tabletlerle doğmuş bir jenerasyon için belki normal bu olacak zaten.